Merhabalar, ben Ahmet Tevfik İnan, Yönetim Kurulu Muhasip Üyesi olarak görev yapmaktayım. Genel Kurul toplantısına katılamayan ortaklarımızı bilgilendirmek amacıyla Yönetim Kurulu olarak bu kısa bilgilendirme videosunu hazırlamanın uygun olacağını düşündüğümüz için karşınızdayım. Kooperatifimizin iki bin yirmi üç faaliyet yılına ait kırk üçüncü olağan Genel Kurulu on Mart iki bin yirmi dört tarihinde gerçekleştirilmiştir. Genel Kurul çağrısını ortaklarımıza iadeli taahhütlü posta, profesörler sitesi nokta org adresinde yer alan web sitesi aracılığıyla, WhatsApp grubu üzerinden mesaj ile ve S M S mesajı olarak duyurduk. Bu kadar fazla kanaldan çağrı yapmamızdaki amaç en geniş kitleye en doğru ve mümkün olan en kısa süre içinde toplantı gündemiyle birlikte iki bin yirmi üç yılına ait Yönetim Kurulu Faaliyet Raporu, Denetim Kurulu Raporu, bilanço, gelir gider cetvelleri, fark hesabı ve tahmini bütçe içeriğini açık bir şekilde ileterek incelemenize, görüşlerinize sunmaktı. iki bin yirmi dört yılı aidat bedellerinin belirlenmesini geçen tüm yıllarda olduğu üzere yönetim olarak baştan öngörmek yerine tahmini bütçenin genel kurulda detaylarıyla tamamen görüşülüp aidatın hesaplanmasının uygun bulduk. Bu fikirden hareket ile tahmini bütçeyi tüm ortaklarımıza sunarken sadece gider ve gelir kalemlerini isimlendirdik ve karşılığı olan meblağları belirttik. Bu gider gelir kalemlerini kısmak veya genişletmek ve gider gelir kalemlerine karşı gelen meblağları düşürmek veya yükseltmek tercihini genel kurulun takdirine bıraktık. Genel kurula katılan ortaklarımızca müzakere edilerek hesaplanan ve genel kurulca oy birliğiyle kabul edilen iki bin yirmi dört yıllık aidatı tek evler ve ikiz evler için on sekiz bin T L, arsalar için dokuz bin T L olarak belirlenmiştir. Ödeme takvimi yine genel kurul tarafından oy birliğiyle kabul edilerek son ödeme tarihleri otuz Mart, otuz Mayıs, otuz Temmuz iki bin yirmi dört olarak belirlenen üç eşit taksit halinde uygulanacaktır. İçinde olduğumuz ekonomik koşullar dikkate alındığında dönem başında aidatını ödeyen ile yıl sonunda aidatını ödeyen ortaklarımızın ödedikleri miktar T L bazında aynı olsa bile aynı satın alma gücünde olmadığı için zamanında ödeme yapan ile geç ödeme yapan ortak arasında bir ödeme adaletsizliğine neden olmaktadır. Bu nedenle ödeme tablosunda belirlenen ödeme tarihlerinde yapılmayan ödemeler için istisnasız aylık yüzde beş gecikme faizi uygulanacaktır. Hiçbir şekilde ödeme yapmayanlar hakkında istemesek bile hukuki süreçlerin başlatılması ortaklarımız arasındaki dengeyi sağlayabilmek için kaçınılmazdır.
Bütçenin gider ve gelir kalemlerinde hepimizin takdir edeceği gibi enflasyona dayalı olarak artış olması gayet doğaldır. Ancak bu artışın oransal olarak giderlerde daha yüksek olduğu hepimizin bildiği bir gerçektir. Dolayısıyla giderlerimizi karşılayacak gelirleri oluşturan en önemli kaynak olan aidatların bu sene artış oranı ve miktarı konusunda tereddüt içinde olan üyelerimiz için artışın dayanaklarının neler olduğunu açıklamak üzere sizlere iki bin on sekiz, iki bin on dokuz, iki bin yirmi, iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç olmak üzere son altı seneye ait bazı analizler ve istatistikler sunacağız. Bu yansımızda bizim ve çevredeki diğer sitelerin iki bin yirmi üç yılı yıllık aidatları yer almaktadır. Aidat miktarlarını karşılaştırırken aidat miktarıyla birlikte üye sayıları, dolayısıyla bütçe büyüklüğü ve istihdam edilen işçi sayılarına da dikkat edilmelidir. Tabloda yer alan Q E G en yüksek aidat ve Nurol sitesi ise en az üye sayısına sahip olması nedeniyle karşılaştırma için uygun örnek oluşturmamaktadır. Buna göre bizim ortak sayımıza yakın olan Aykent, Tatlısu, Ayazment ve S S K siteleri karşılaştırma için daha uygun örneklerdir. Bu sitelerin aidatları altı bin ila sekiz bin beş yüz T L aralığında olup dört sitenin aidat ortalaması yedi bin iki yüz elli T L'dir ve bizim iki bin yirmi üç yılı aidatlarımızdan iki buçuk katı kadar fazladır. Çalışan personel sayısı olarak bakıldığında S S K bize denk görünmekle birlikte aidat ve üye sayısı göz önüne alınarak hesaplandığında S S K'nın yıllık aidat gelirleri toplamı bizim yıllık aidat gelirleri toplamımızdan yaklaşık dört buçuk kat daha büyük olmasına rağmen bizimle aynı sayıda beş personel çalıştırmaktadır. Bu çevre sitelerle yapılan mukayeseye göre sitemizin iki bin yirmi üç yılı aidat miktarının günün koşullarıyla uyumsuz olduğu fark edilecektir. Yansıdaki grafiğimizde iki bin on sekiz yılı başından iki bin yirmi dört yılı başına kadar olan sürede asgari ücretin işverene maliyetinin değişimi görülmektedir. iki bin on sekiz yılından bu yana bütçemiz yüzde elli ila elli ikilik kısmı işçi maliyetleri oluşturmaktadır. İşçiye ödenen asgari ücret, işçiye ödenen fazla mesai ücreti, S G K ödemesi olarak gerçekleşen bu üç kalem gider toplamı bir adet işçinin işverene maliyetini oluşturmaktadır. iki bin on sekiz iki bin yirmi bir yılları arasında asgari ücrete sadece Ocak ayında artış yapılırken iki bin yirmi iki ve yirmi üç yıllarında yüksek enflasyon gereğince Ocak ve Temmuz aylarında olmak üzere yıl içinde asgari ücrete iki kere artış yapılmıştır. iki bin yirmi dört yılında her ne kadar ikinci bir artış olmayacağı yönünde açıklamalar olsa da kimi ekonomistler asgari ücret artışının kaçınılmaz olacağını beyan etmektedir. Grafik, işçi maliyetlerinin son üç yılda önceki yıllara göre daha sert artış eğrisi çizdiğini göstermektedir. Bu da doğal olarak bütçeye, dolayısıyla aidat miktarına yansımaktadır.
Günümüzde satın alma gücü maalesef dolardaki değişime bağlıdır. Aidatları belirlerken enflasyon etkisini en aza indirebilmek ve daha gerçekçi bir bütçe sunabilmek için dolar kurunun yıllık ortalama değişimini dikkate alarak hareket etmek gerekmektedir. Doların iki bin on sekiz iki bin yirmi bir yılları arasındaki değişimi ile iki bin yirmi bir iki bin yirmi dört yılları arasındaki değişimine bakıldığında dolar kurunun iki bin yirmiden başlayarak son derece hızlı yükseldiği açıkça görülmektedir. iki bin yirmi dört yılı Mart itibariyle dolar otuz otuz bir T L bandındayken yerel seçimler sonrasında olası dolar kuru değeri hakkında yapılan spekülasyon oldukça ürkütücüdür. Bu yansımızda sizlere dolar kuru, motorin, asgari ücret gibi temel göstergelerdeki oransal artış ile aidat üzerindeki oransal artışın değişimini sunmak istedik. Bu yansıda grafiğin altında görünen aidat, dolar kuru, motorin ve asgari ücret göstergelerinin iki bin on sekiz yılındaki değerleriyle iki bin yirmi üç yılındaki değerleri oranlanmıştır. Yani iki bin on sekiz yılında bin iki yüz T L olan aidat göstergesi iki bin yirmi üç yılında üç bin T L olarak bu sürede oransal olarak yüzde yüz elli artış gösterirken dolar değişimi oransal olarak yüzde üç yüz doksan üç, motorin değişimi oransal olarak yüzde üç yüz doksan dokuz ve asgari ücret değişimi oransal olarak yüzde dört yüz yetmiş yedi olmuştur. Grafikten de açıkça görüldüğü gibi iki bin on sekiz ile iki bin yirmi üç yılı arasındaki aidat artışının oransal değişimi diğer göstergelerdeki oransal değişim ile karşılaştırıldığında iki bin yirmi üç yılı aidatı çok geride kalmış olup yetersiz aidat artışları ile mevcut durumdan kurtulmanın mümkün olamayacağı açıktır. Daha önceki yansılarda da belirttiğimiz üzere gerçek satın alma gücünü belirleyen maalesef dolar kurudur. Enflasyon etkisini kısmen bertaraf ederek durumumuzu daha rahat anlayabilmek adına gelir kalemlerimiz olan aidat, kira ve çam fıstığı değerlerimizi yıl bazında dolar karşılıklarıyla yansıdaki grafiğe yerleştirdik. T L bazında bakıldığında artmış gibi görünen tüm gelir kalemlerimiz dolar bazında bakılınca kur enflasyon etkisiyle aslında çok ciddi düşüş göstermektedir. Malumlarınız olduğu üzere aidatlarımız iki bin on dokuz, iki bin yirmi, iki bin yirmi bir yıllarında aynı meblağ bin beş yüz T L olarak toplanmıştı. iki bin on dokuz yılında aidatlar T L toplamının ortalama dolar kuru ile karşılığı elli bir bin yedi yüz yetmiş beş dolar iken iki bin yirmi bir yılında bu rakam yirmi dokuz bin dokuz yüz altmış altı dolara düşmüştür. Devamında aidatlarımız iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç yıllarında arttırılmış olmasına rağmen iki bin yirmi üç yılı aidatlar T L toplamının ortalama dolar kuru ile karşılığı yirmi iki bin altı yüz altmış iki dolara gerileyerek iki bin on dokuz yılı toplamı olan elli bir bin yedi yüz yetmiş beş dolar aidat gelirinin yarısına bile yaklaşamamıştır.
Pizzacı ve bakkal dükkanından elde edilen gelirlerde dönemsel dalgalanmalar olmakla birlikte yine de enflasyon oranında yapılan kira artışları ile gelirler bu süre zarfında yıllık iki bin dolar üç bin dolar bandında dalgalanmaktadır. Kira gelirlerimizin bütçede fark yaratacak bir etkisi maalesef yoktur. Çam fıstığı gelirlerimizin analizini de yapmamız gerekir. iki bin on dokuz iki bin yirmi iki yılları arasında iki yüz beş bin iki yüz altmış bin bandında dalgalanan yıllık çam fıstığı toplam geliri iki bin yirmi üç yılında dört yüz bin T L'ye ulaşarak bir önceki yıla göre ciddi bir artış sağlamıştır. Ancak dolar karşılığı olarak bakıldığında otuz altı bin dolar seviyesinden iki bin yirmi üç yılında on altı bin sekiz yüz on üç dolar mertebesine gerileyerek iki bin on dokuz iki bin yirmi iki yıllarının yarısından bile daha az gerçek getiri sağlamıştır. Yani yıl geçtikçe çam fıstığı gelirlerimiz Türk lirası olarak artarken dolar olarak azalmaktadır. Ayrıca çam fıstığı satışından elde edilmesi beklenen gelirin garantisi yoktur. Ağaçların yaşlanması, çeşitli mevsimsel etkiler, olası hastalık nedeniyle dönemsel rekolte değişiklikleri ve piyasanın azalan çam fıstığı talebine bağlı olarak çam fıstığından garanti ve artan oranda bir gelir beklemek de çok yanlış olur. Bütçenin açık vermemesi açısından tabiri caizse tekerin dönmeye devam edebilmesi için çam fıstığı gelirine bağlı bir bütçe yapmak çok hatalı olacaktır. Bu kanaldan gelecek gelir ancak beklenmedik durumlar için bir ihtiyat akçesi olarak değerlendirilmelidir. Genel kurulda yapılan görüşmeler ve alınan kararlar doğrultusunda iki bin yirmi dört yıllık aidat miktarları tek evler ve ikiz evler için on sekiz bin T L, arsalar için dokuz bin T L olarak belirlenmesine oy birliğiyle karar verilmiştir. Genel kurul toplantısında yapılan görüşmeler sonunda belirlenen aidat miktarı dikkate alınarak gider kalemleri Genel Kurulun Yönetim Kurulu'na verdiği fasıllar arası bütçe aktarım yetkisine dayanarak bu yansıda görüldüğü şekliyle düzenlenmiştir. Haliyle bu tablodaki bazı gider kalemlerinin değerleri sizlere genel kurul çağrısı içinde yolladığımız tahmini bütçe tablosundaki bazı rakamlardan farklıdır. Benzer şekilde görüşmeler sonrasında genel kurul tarafından onaylanan aidat miktarları dikkate alınarak gelir kalemleri de bu yansıda olduğu şekliyle düzenlenmiştir. Genel kurul toplantısında yapılan görüşmeler sonrasında belirlenen aidat miktarları dikkate alınarak gelir kalemleri Genel Kurulun Yönetim Kurulu'na verdiği fasıllar arası bütçe aktarım yetkisine dayanarak bu yansıda görüldüğü şekliyle düzenlenmiştir. Bu tablolarda esas olan genel kurul kararıyla belirlenen tam hisse başına düşen on sekiz bin T L yıllık aidat miktarıdır.
Aidat ödemelerinin tam ve zamanında yapılması, ödeme dengesini korumak ve aidat takibini kolaylaştırması açısından yönetim kurulunun işini kolaylaştırmaktadır. Kooperatif ortaklarından ayrılanlar hakkında yürütülen hukuki süreçlerde sunulan bilirkişi raporlarında da belirtildiği üzere, işletme kooperatifinin ortağı olsun veya olmasın, kooperatif hizmetlerinden yararlanan kişiler hizmetin yapıldığı yerde oturmakta ve bu hizmetlerden açık ya da kapalı olarak yararlanmakta olduklarından hizmeti karşılığı olan borçları ödemek zorundadır. iki bin dört yılı içinde asgari ücrette bir artış olması durumunda yönetim tarafından hazırlanan tahmini bütçenin en büyük harcama kalemini oluşturan işçi ve S G K ödemeleri, ki bütçenin yüzde elli elli ikisine denk gelmektedir, bütçe dengesini bozacak şekilde artacaktır. Artışın beklenmedik olması nedeniyle bunu öngörebilecek bir hesap yapılması da mümkün değildir. Hal böyle olunca kooperatifin işçilerine ve S G K'ya olan vecibelerini tam ve zamanında ceza veya hukuki süreçlere dahil olmadan yerine getirebilmesi için günün koşulları dikkate alınarak yönetim kurulundan tarafından hesap edilecek iki bin beş yüz T L'ye kadar ek aidat otuz Eylül iki bin yirmi dört tarihinde ödenmek üzere toplanma zarureti doğabilecektir. İlginiz için teşekkür ederiz.